Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevinç teyze.
Hoş bulduk Sevinç. Erken gelip rahatsız etmedik umarım.
Bunun erkeni geci yok ki. Rahatsızlık sizin gelişinizle ilgili.
Günaydın İhsan amca.
Senin burada olacağını bilmiyordum İhsan.
Ne tesadüf, ben de senin burada olacağını bilmiyordum.
Yorgo nasıl?
Bilmem. Konuşmuyorum onunla.
Nihayet aklın başına geldi.
Babam pek kendinde değil bugün.
Neden? Nesi var?
Dün gece bir davete gittik. Yorgo tam bir gerizekalı gibi davrandı.
Hani kendinde değildi?
Sen ona bakma. Devam et.
Aa, Yorgo'nun içkili dozunu kaçırdığı o son davetten söz etmiştim sana.
Hani şu Kaptan Kusto taklidi yaptığı.
Nasıl yapıyormuş onu?
Aa, önce içkileri bir kaseye döküp sonra başını içine sokarak.
Yorgo'nun sınırı 2 kadeh. Dün gece giderken içmeyeceğine söz verdi. Sonra elimde bir şey tutmadan yalı kazığı gibi duramıyorum deyip gitti bir kadeh viski aldı.
Bunda bir sorun yok ki.
2 dakika elinde tuttu. Sonra midesinde tutarsa daha iyi olacağına karar verdi. Meğer midesinde 3 tane daha tutuyormuş zaten.
O üç taneyi de fazla tutamadı zaten.
Ve gecenin diğer yarısını tuvalette geçirdi. İnanır mısın? Rengi yeşile döndü.
Bir de ülkesine dönebilse.
İhsan, keser misin şunu?
Keseceğim, bir elime geçirsem.
Aa, hoş geldin Yorgo. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Ben de kulaklarım neden çınlıyor diyordum.
Viskiden olmasın.
Feraye karıcığım, senden çok özür dilerim. Bak ne diyeceğim.
Dün gece davette arabanın anahtarlarını tuvalete atıp üzerine sifonu çektiğini mi hatırladın yoksa?
Öyle mi yapmışım? İyi ki öyle yapmışım. Çünkü hiç araba kullanacak durumda değilim.
Arabayı ben kullanabilirdim.
Feraye hayatım, özür diledim ya.
Bir altı yedikten sonra özür dilemesini herkes bilir. Neden o altı yemeden önce özür dilemeyi akıl edemiyorsun?
Nasıl yani?
Bana bak Yorgo. Bir daha benden habersiz ağzına içki koymayacaksın. Sonra fena bozuşuruz.
Emrin olur karıcığım.